Ne var burada kocaman bir goril var. Hayır. Nehir gördün mü gorili? Binelim. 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 Anneciğim bu sizi alıp havaya kaldırıyor ama. Binelim. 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 Ay çok korkunç bu çocuklar Binelim. dişlerine bakın. Binelim. Anneciğim bunu sizi almayabilirler ama. Bir soralım yaş sınırı var mıymış? Çok korkunç. Çocuklar birazdan Çocuklar goril bağırıyor. Evet, bak, Anneciğim bakar mısın? Ay çok korkunç. Evet, Sıkı tutun on. Goril bizi havaya kaldırıyor bak. Nehir sarı. Uy, bak ağzına Aa. bak. Ağzına bakın çocuklar. Aa, <laughs> dişlerine bak. <laughs> ne oldu? Evet, <laughs> evet. No. Bak şimdi bizi aşağı indiriyor Gorel. <gülüyor> <gülüyor> Bak şimdi Gorel bizi aşağı indiriyor. Evet, bitti bit anneciğim bitti de. hadi deniyoruz. Çocuklar neye bindik? Çılgın Nehira. <laughs> dönüyor. Anneciğim sıkı tutun. Döne döne gidiyoruz. Sıfışıyor musunuz? Evet her an sıfışırabilir. Gel, gel, gel. Ah geliyorsun. <gülüyor> <gülüyor> bir şey olmaz. <laughs> Kural bir şey olmaz. <laughs> Bu çılgın ne <değil>, çılgın? <laughs> bir daha olabilir evet bir sürpriz çocuklar ona göre dikkat edin. <laughs> Bir şey olmaz kurur üstüne. Üstüne anne, asla anneciğim bir şey olmaz. <laughs> anne. Heyecanlı evet. mısınız? Evet anne. Evet. Dur bakalım şimdi bir daha bir daha gelebilir bak sonra göre hazırlıklı olun. Abi geliyor galiba. Bakayım. Geliyor şu an geliyor. Vallahi geliyor. Her an bir sürpriz daha olabilir. Evet geliyor. Aa, geliyor. evet geliyor. Aa geliyor çocuklar. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkı tutun. <laughs> Ay Eymen'e geldi. <laughs> Gelmedi mi biraz üstümü bulamadım. Damla Benim. sıkı tut. Nehir nasıl anneciğim? Ah, nehir güzel değil. mi? Eğleniyor musunuz? Evet. Damla nasıl kızım? Geldik geldik Çocuklar burası evet. neresi biliyor musunuz? İstanbul'un en büyük tema parkı. Viyeland. Burası da çılgın nehir. Evet anneciğim böyle döne döne gidiyoruz. Ay çok güzel. Aa, bak Yiğit orada bir tane daha var bak su dalgaları. Şimdi oraya gidiyoruz. <laughs> Evet şimdi ya. oraya gidiyoruz. Hazır olun. <laughs> Dur bakalım. Anladım, Aa, şimdi bak aşağı doğru ineceğiz burada. Sonra bitiyor mu? Bilmiyorum anneciğim daha var Hayır, galiba. Daha var. Hayır evet iki iki. <laughs> anne şöyle bize kim anladım. bilir ne olur? Nasıl kızım? Korktun mu çocuklar eğlenceli mi? Ben çok işiyorum ben üstümü <laughs> sana çünkü. <Anladım>. Neyin eğlenceli <laughs> mi anneciğim? <laughs> Ali nasıl beğendin <gülüyor> mi? <gülüyor> Şimdi, ben, bu, benim anne içeri en zor benim üstüm üstü. Anne. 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 Evet, deniyoruz. Anne evet anneciğim sana Anne. geldi oldu orada. Olabilir, Aa, gene, geliyor. geliyor mu gene su? Ana. Bitti galiba çocuklar evet. Aa, ne Çıkışa ne? gidiyoruz şu an ne? bitti Bu ne Anneciğim hep üstün de ıslandı. Anne, en çok bitti iyi anneciğim su. bitti. Çok eğlenceliydi ama değil mi? <laughs> Nerede bitti? <laughs> Yukarı doğru çıkıyor. Çocuklar şu an nereye bindik biliyor musunuz? Aa, evet. Minik kaşiflerin gemisine. Anneciğim bakın şu an nereye gidiyoruz? Aa. Bak Nehir. Ama anne gemi çok yavaş. Anneciğim keşif yapacağız şu an. Yavaş gidiyor yüzden. Baka baka gideceğiz böyle. <laughs> bak hızlandı. Aa, bakın çocuklar. Çok güzelmiş anneciğim. Aa hareket ediyor bunlar nehir gördün mü? Damla elini sokmasın. anneciğim bak hareket ediyorlar. Ay çok güzelmiş. Görüyor musunuz çocuklar? Eymen nasıl? Çok güzel anne. Baksana oğlum hareket ediyorlar. Bir de gemi sürüyorlar. Evet. Nasıl nehir beğendin mi anneciğim? Yok, Damla güzel mi? Beğendiniz mi? Annen, bak, Hayır anneciğim dur düşersin yapma öyle. Ay bak burada da ne varmış? Eşeğin üstüne çocuk binmiş. Çok su. Çok anneciğim suyu bak yiyip baksana şuna nasıl dönüyor. Kardan adama bakın çocuklar. Bak burada bir kutup ayısı var. Penguenler de var. Baksana gördünüz mü? Bak burada dönüyor burada. Aa çok güzel. deve. Aa, aa, şunlara bakın çok güzel. Aa, Anne. Evet anneciğim. O, bak bak hemen yukarıdaki trenin arabaya bak otobüse. İçinde de insanlar. <laughs> Neyse, aa Eymen keçilere koyunlara bak. Nehir gördün mü? Nasıl çocuklar güzel mi burası? Elle anneciğim suyu içine falan dışarısın yapma. Hayır. Nehir sarı beğendin mi? Hı -hı. Çok güzel değil mi anneciğim? De Damla nasıl? Bir az önce ben suya nereye gittim? Evet. <laughs> Aa şuna bakın çocuklar çok güzel. Aa bitiyor galiba anneciğim sona geldi. Gidiyor. Bitti anneciğim galiba. Bitti artık. Bu kadardı.